Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kışın tavuk beslemeyi gösteriyorum. Buğdaylarını şöyle silo şeklinde döküyoruz. Yiyebilecekleri bir alan açıyoruz arkadaşlar. Yoksa kar çok olursa indiremezsiniz. Şurayı bir süpürün yani kapı önlerine. Daha sonra tavuklarımızı açıyoruz. Gel cücü. Kardan tavuk çok hoşlanmaz arkadaşlar. Ama kapılarını kapatmayın. Bunlar çıkar. Mesela bakalım. Bismillah. Hadi bereketli olsun. Hadi kış. Kış. Çık. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu sistemle örüldüğü gibi Vuruk mu yatıyor bu? Dün de yatıyordu çünkü. Allah Allah, gene aynı saatte yumurtlamış. Yani kışın yumurta alamıyorum diyenlere maşallah bereketli olsun. Tavuklarınızı açın. Bırakın kar yesinler arkadaşlar. Kış. Kış. Hiç korkmayın, bir şey olur mu? <clears throat> Öyle çıktı. Bakın ördekler o kadar keyifli ki yere yatıyor. Hani birazdan da içeriden suyunu getiririm. Yem de arkadaşlar içinde buğday ve ekmek karışımı. İçerisinde ekmek ve buğday var. Başka bir şey yok şu an. Bazen yemek artı getiriyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.